Zaman Çarkı Tüp'ün şahane seyircisi, ne var ne yok. Evet, üçüncü bölümden hemen buraya ışınladım ben kendimi. Siz her ne kadar aralara haftalar, günler koyabilecek olsanız da ben sizler için hızlanayım diye ve hemen hızlıca hızlıca sonrasında hatta beşinde hazır ama bugün çekimini yapabilecek durumunda değilim. İki taneyi arka arkaya çekince biraz yeterince şey oluyor. Efendim, bölüm dört. Gecenin Kızı birazdan geliyor. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizimle yorumlarda buluşmayı unutmazsanız çok çok seviniriz efendim. Ay vallahi vaziyet alın çünkü dizi başladı. Yani öyle, ben zaten bunu dile getirmiştim daha önce. Benim için dizi dördüncü bölümden sonra başlıyor diye. Evet, işte o beklenen dördüncü bölüm geldi. Çünkü dördüncü bölümün adı Gecenin Kızı, Daughter of the Night. Yani azıcık böyle bugüne kadarki hintleri toparladıysanız sevgili Mario'lar artık mantar yiyebilirsiniz. Çünkü büyüme ve serpilme zamanımız geldi. Daughter of the Night diyerek kimin kastedildiğini anlayacağımız, göreceğimiz ve gerçekten terk edilmişlere karşı crush'ımızın oluşacağı harika bir bölüm izledik diyebilirim. Evet, ben beğendim. Buna artık diyeceğim bir şey yok. Hatta dört ve sonrasını gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Diziye Ishamael'le başlıyoruz. Ben zaten Ishamael'e bir yükseldim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani terk edilmişlere hep sempatim vardı. Hep o saf kötülüklerini bir severdim. Ishamael'le başlıyoruz bölüme. Karanlıklardayız. Böyle kayaların arasında inanılmaz bir yerlerde gidiyoruz ve bir yönlendirme yaptığını görüyoruz. Yönlendirmenin arkasından hemen önünde bir canlı, bir başkalaşım beliriyor ve o dizeleri söylüyor. Blood feeds blood, blood calls blood, blood is, blood was and blood shall ever be diyor ve başkalaşım canlı beliriyor önünde. Gölgenin kehanetlerinin Fal Dara duvarlarından dizede Ishamael'in ağzından döküldüğünü görüyoruz, izliyoruz ve Allah'ım ya Rabbim bu nasıl bir heyecan, bu nasıl bir güzellik ya bizim için çok, ben çok duygulandım en azından. Gerçekten çok keyifliydi, ne yalan söyleyeyim. De terk edilmişler için bu kadar yükselmem de gerçekten benim ışıkta yürüdüğümün herhalde garantisidir diye düşünüyorum. İşte bana böyle kitap referansıyla gelsinler, anlatabildim mi? İşte yani bunu şey için söylemiyorum. Yine bir önceki videoda söylediğim gibi hani kitabı okumayanlar gerçekten bununla bu kadar heyecanlanmayabilirler. Hatta bu sahne neyin nesiydi diyebilirler ama bir miktarda şu diziyi asıl bence e, taşıması muhtemel güruha da azıcık böyle ufaktan ufaktan seslenilmese mi kardeşim ya? Bizim hiç mi yine haklarımız yok ya? Biz yine mi tatlı su milliyetçisi olduk? Yine mi bizi hiçe saydıkları bir şeyimiz yok ya? Bizim oyumuzun hiç mi kıymeti yok sevgili Rafe? İşte bana bunlarla gel, anladın mı? Beni bunlarla mutlu edebilir. Beni bunlarla böyle dizine böyle bağlayabilirsin yani. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, alkışlıyorum seni. Sana şöyle söyleyeyim ya, Böyle şeyler yaptığın zaman, bak bana böyle şeyler yaptığın zaman beni böyle bir izlesen var ya, beni o ilk anlarda böyle aldığım hazzı, o keyfi, böyle dudaklarımdan akan salyaları falan bir görsen zaten diziyi böyle yazmaya devam ederdin. Hiç kimseye hiçbir şey sormana gerek kalmazdı. Çünkü evet gerçekten arkadaşlar rica ediyorum, kitap okumayanlar tekrar söylüyorum. Diziyi sevin. Lütfen sevin ki devam etsin zaten. Lütfen yani reytingleri ya da işte izlenme sayıları aynen devam etsin ki biz yeni sezonlar izleyelim. Nasıl bir iş çıkaracaklarını ben de görmek ve istiyorum ve merak içerisindeyim. Ama şu da bir gerçek. Bugüne kadar gördüm. Bunu videolarda da dile getirdim. Dizi kitaba ne kadar sadık kalırsa o kadar oturaklı ve o kadar güzel bir hikaye çıkıyor ortaya. Bunu söylemem lazım. Siz de böyle bilin. Ve lütfen bu sizler için de bir önemli bilgi. Belki siz de kitapları okumaya hani yönlendirebilecek bir şey olabilir diye düşünüyorum. Kitabı okurken bize gizem yaratan, oha dediğimiz, bu bu muymuş Allah'ım falan dediğimiz bu o tarz şeyleri dizide bu şekilde görmek çok güzel. Dizelerimizde devamı var. Onu da sonra geleceğim. Sahne değiştiğinde biz Lady Anvere'i görüyoruz. Lady Anvere bu bizim daha önce aslında bir önceki bölümde tanıştığımız abla. Yatağından kalktığını görüyoruz. Yaşlı bir abla bu. Epey yaşlı. Zorluklarla böyle yatağından kalkıyor. Perukasını takıyor. Rand'in konuştuğu kadın olduğunu perukasını taktığı anda aha deyip anlıyoruz. Ondan sonra soylu soylu hazırlanmalar, soylu soylu oturup bir şeyler içmeler falan derken bir sürpriz geliyor. Bir konu olduğu söyleniyor. Büyük ablanız geldi deniyor kendisine. Kendisi odada büyük ablasını karşıladığında aa bir bakıyoruz ki bizim büyük ablamız Moiraine Damodred. Bu küçük kardeşmiş. Bu küçük kardeş yaşlanmış. Neden yaşlanmış? Muhtemelen yönlendiremiyor. Kaynağa erişemiyor. Dolayısıyla o normal bir insan gibi yaşlanmış. Ancak Moiraine yönlendirebildiği, kaynağa dokunabildiği için maşallah taş gibi kalmış. Tabi aralarında en az bir on sene olduğu, ablanın da seksen belki yetmişler civarında olduğunu düşünürsek Moiraine'i de yaklaşık doksan yıldır belki de yüz civarı yıldır hayatta olduğunu tahmin edebilirsiniz diye düşünüyoruz. Burada işte böyle ufak anekdotlarla ve böyle ufak şeylerle bize Aes Sedai yaşsızlığı verilmiş ama Aes Sedai yaşsızlığı kitapta anlatılan haliyle bu değil tabii ki, bunu biliyoruz. Moiraine'in işte biliyorsunuz kırklarında falan gibi bir görüntüsü var. Rosamund Pike bu arada taş yani ama yaşsız mı bilemem. Bence teknik olarak kendisine bakıldığı zaman yaşını gösteren bir kadın. İşte eleştirilere cevap olmuş bu Aes Sedai agelessness konuşulmuştu daha önce çünkü. Tabii Yedik mi? Ya olmuş mu? Alın size cevap niteliğinde bir cevap olmuş mu? Lady Anvere'in çok yaşlı olması ve küçük kardeş olması. Onu da bilmiyorum. Yorumu size bırakıyorum. Ben yorumladığımda çünkü kızıyorsunuz. Hiç gerek yok. Moiraine şehirde kalmaya geldim. Bana bir oda falan diyor. Çay çorba içmeyeceğim. Benim çok işim var deyip kalkıp gidiyor. Acele acele emirler yağdırıyor. Sonra kardeş birdenbire hötörü falan diye böyle bağırıyor. Yıllar oldu diyor. Böyle açıp gidemezsin diyor. Otur diyor. Çay içeceğiz diyor. Bu ablamın bir çay içme takıntısı olduğunu fark edeceğiz sonra. Zar hafiften Anadolu kökenlilik var. Otur çay kaptım. Çay içeceğiz Moiraine deyip duruyor kendisi. Onlar orada çaylarını höpürdete dursunlar. Biz Rand'e dönüyoruz. Yangından sonra Selin'in hanını ha, hanını temizliyorlar. Han hanını. Peluş ejderimiz. Pel peluş çiçekli böyle minnoş tatlış ejderimiz. Selin diyor ki han tamir edilecek, bu haftalar sürer, istersen senle dağlara kaçalım canım diyor. Selin de biraz biliyorsunuz hafiften kan kırmızı. Ablam bunu böyle hop çekmiş kendine, oraya götürem seni, buraya götürem seni, gel seni dağlara kaçıran falan tarzında böyle abla abla takılıyor ona ama yok diyor, gelemem diyor, ben iyi değilim bu aralar diyor falan. Ya yine böyle şeylerle söylemek istiyorum. Seni üzerim kızım diyor. Anlasana diyor. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim diyor seni. Üzmemem için de diyor benim diyor seninle olmam lazım diyor. Ay peluş ejder çok tatlısın. Isırmak istiyorum yanaklarını. Tatlım. Sonra hop kuledeyiz. Nynaeve kemerlerde olanları düşünmekten ağır bir depresyon geçiriyor gördüğümüz kadarıyla. Kemerlerde yaşananların sanki gerçek hayat gibi ama başka bir boyutta yaşanan gerçek hayat gibi hissettirdiğini anlatıyor bize. Orada gözünü açtığını ama sonra oradaki hayatı sanki oradan başlamış ama bütün anlarını yaşamışçasına, yani Len'i buluyor, evleniyor, çocuğu oluyor. Bütün bunların hepsini yaşıyor orada. Bütün dramlarıyla, trajedileriyle nispeten güzel bir hayatı oluyor orada. Trolloc saldırısına kadar çok mutlu olduğunu görüyoruz. İşte Mat geliyor, Perrin geliyor. Evet, Egwene yok belki ama iyi kötü herkes etrafında. İşte Lan en önemlisi yanında, kocası olmuş, işte bir hayatları olmuş falan. Yani bunları böyle düşününce, düşünsenize bir kapıdan geçiyorsunuz. O hayat bitmiş artık. O başka bir şeymiş. Başka bir ne bileyim boyutta kalmış. Siz orada bir evlat varken, hani o evladı severken o aa, yok artık falan. Haliyle çocuğu ölmüş falan gibi hissediyor. Dolayısıyla o orada çocuk acısı falan filan çekerken Egwene ona işte sana kavuşmak çok güzel diyor. Onun için hiçbir şey yaşanmadı çünkü. O oradaki hiçbir yaşanmışlığın farkında değil. Gerçek değildi falan gibi söylemlere de o henüz çok Öyle hissettiği için karşılık veremiyor. O hala yas tutuyor. Lan'e döndük birdenbire. Abi böyle inceden tarzı değiştirmiş, fönler çekilmiş. Ondan sonra kimler var, kimleri görüyoruz etrafta. Maxim var, Yvonne var, Alanna var ve Alanna'nın kuzenleri var. Öyle bir yerlere gelmişler Alanna'nın kuzenlerine. Bir grup Hintliyle aslında teknik olarak oturuyorlar. Bir yemek yiyorlar. Bunlar Alanna'nın kuzenleriymiş. Alanna'nın kuzenleri orada ona bir takım erkekli şakalar yapıyorlar. İşte erkek düşkünlüğünden falan konuşuyorlar. Elin orada işte böyle hafif kırgın, mahzun, üzgün, böyle hmm falan olduğunu görüyoruz. Moiraine yok. E, Alanna da sahip çıkalım dedi modunda işte bol bol Lan'le uğraşıyor, ona sahip çıkıyor. Biz kuleye gideceğiz, geleceksin mi bizimle? Biz şöyle yapacağız, bize dahil olacağım mı? Maxim, Yvonne sürekli böyle etrafında, yanında durmaya çalışıyorlar falan filan. O da kalbime gömeceğim tadında böyle arabesk bir cevap veriyor bu şeylere. Konuşuyorlar böyle. Alanna'yla konuştukları bir esnada da yine şey diyor. Ya diyor Moiraine diyor sen hani çok da kafana takma. Moiraine diyor keşke daha önceden görseydin aslında diyor. Bilmiyorum hiç mutlu bir kadın mıydı? Ben onun pek mutlu olduğunu görmedim ama Moiraine yirmi yıl kadar önce diyor bir şey oldu. Sanki Moiraine suydu, buz oldu diyor. Bir fena oldu diyor, bir tuhaf oldu diyor. Ve biz tekrar Moiraine'e dönüyoruz o esnada. Eski odasına yerleşiyor. Birdenbire bir Lady Damodred şeysi görüyoruz. Lady Damodred gerçekten bir Damodred. Çünkü Damodred evi aynı zamanda Cairhien'in güçlü evlerinden bir tanesi. Güçlü ama tabii şimdi ben burada Damodred evinin başına gelenleri çok anlatmak istemiyorum. Çünkü yani dizinin hikayesinde Damodred evi ve Damodred evinin sonrasında bir miktar düşün ne kadar anlatılacağını çok emin değilim. Aslında evin en büyüğü o olmasına rağmen onun evin soyluluğu ile ilgili herhangi bir şey yok. Hatta Moiraine'in çok soylulukla falan da bir derdi olmadığını biliyoruz çoğu zaman karakteri icabı. O Aes Sedai olmaya kuleye gidiyor. Kendini bunu alıyor. Ev mev çok da umurunda değil açıkçası. Burada işte o kızıl saçlı çocuğu araştırıyor. <laughs> Logain'le görüşmek istiyor. Logişko böyle buna deliş deliş bakıyor ondan sonra manyak manyak. Diyor ki kafalar nasıl? <laughs> Çok iyi. Moiraine bunu diyor ki kafan delirdin mi diyor. Sen delirmedin mi daha diyor. Seni Allah kahretmesin falan diyor. Rand'le görüşüp görüşmediklerini soruyor. Rand'e eğitmeye başlayıp başlamadığını soruyor. Rand'in nerede olduğunu soruyor. O esnada Logain işte kafayı yiyor, bağırmaya başlıyor. Tabi burada hemen Moiraine devreye giriyor. Aslında Logain'in ne yaptığını biliyor. Diyor ki ben senin güçten kesilen herkes gibi aslında ölmek istediğini biliyorum. Sen bana istediklerimi vereceksin. Ben de bir gün sana gereğini yapacağım diyor. Sana yardımcı olacağım ben de bir gün diyor. Şimdi buraları biraz Sherlock'lamak gerekirse aslında yardım dediği ne anlatmaya çalışıyor. Belki de onu Canını almaktan bahsediyor. Çünkü biz ısrarla bir, bir iki bölüm sonra da yine tekrar referanslarını göreceğiz ki güçten kesilenlerin ölmek isteyeceğini ve hatta fırsat bulduklarında da kendilerini öldürdüklerini biliyoruz. Egwene ve Elayne'i pas pas atarken bunu da iğrenç bir şekilde yaparken görüyoruz. Artık Egwene ile Elayne'in paspasını da linçleyecek halim yok ama arkadaşlar vorçuk vorçuk iğrenç suları sürekli olarak yere sürüp duruyorlar ve buna paspas demişler. O arada da Nynaeve'in tuhaflıklarından bahsediyorlar. Niye böyle ki falan diye dedikodu yapıyorlar. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Kuleye geldim geleli kendimi çok kötü hissediyorum diyor. Ne hissetmeyi bekliyordu kuleye geldiğinde bilmiyorum. Onları Moiraine getirdiği için biraz daha saygı göreceklerine dair bir beklentisi vardı herhalde kendince. Belki de o olmadığı için şu anda tuhaf hissediyor, bilemiyoruz. Nynaeve'e gelirsek tekraren Liandrin tarafından sürekli göz hapsinde olduğunu görüyoruz. Böyle sürekli Nynaeve bir yerlerde yürüyor, Liandrin sürekli öyle bir yerlerden bakıyor falan filan. Sonra Liandrin Vakanüvis'e gidiyor. Yine böyle imalı ve bir o kadar da acaba gelecekte neler olacak falan gibi tadında anlayabileceğimiz bir konuşma geçiyor aralarında. Diyor ki Batı saldırı altında. E biz de diyor armut topluyoruz şu an. Hiç diyor gittik mi oralara? Oralarda diyor kız kardeş var mı? Ne oluyor falan. Bir, bir şey haber haber bir haberimiz var mı yani falan diyor. Lean çok sallamıyor bunu. Çok iplemiyor. He diyor, var diyor. İşte benim haberimiz var her şeyden, merak etme diyor. Peki diyor Amirlin'in haberi var mı? Sen merak etme, Amirlin de benim diyor falan. Vakanüvis Amirlin yarısıdır muhabbeti bayınca Liandrin o da şey diyor. Amirlin düşerse yarısı da düşer, onu da bir unutma, hani uyarayım tatlım diyor. Disini atıyor Liandrin, sonra kaçıyor. Tabii buradan yine Sherlocklayacaksak neler Sherlocklayabiliriz? Bir ufak foreshadowing'imiz var mı burada, onu da göreceğiz. Ama biz Perrin ve Elyas'a gidiyoruz. Sürüden ayrıldık, arkadaşlarımı bulmam lazım. Allah'ım benim arkadaşlarım nerede diye deliriyor Perrin. Ben diyor arkadaşlarımı bulmaya çalışıyorum. Sen sürekli kafanı yaşıyorsun diyor bir yandan da. Elyas'a kerkiniyor açıkçası. Biz diyor kurt kardeşiz. Biz neyse koyuz, daha fazlası daha azı değiliz diyor. Bir yandan da işte kurt kardeşler çiğ çiğ etleri yerken Perrin eti pişirmekle falan uğraşıyor. Ay bu şeyler de bana böyle baygınlık geliyor. Kurt kardeş hikayesi böyle biraz uzayacak, dallanacak, budaklanacak belli ki. Hemen öyle zırt diye olmayacak. Yanında bir kurt var. Perrin'e böyle aşık aşık bakıyor. Bu Perrin'in kurtu Hopper. Adını çekirge koydum diyor falan filan. İmgeler görüyor. İşte bize aylardır imge gönderiyorsun falan filan. Böyle kurt konuşmaları geçiyor aralarında. Ben aslında Perrin'in kurt kardeş hikayesini seviyorum. Sevmiyor değilim. Ama biraz Uzuyor işte, ne oluyor bilmiyorum. Sezon finaline doğru belki biraz daha canlandığını göreceğiz falan. Bu Elyaslar, et yemeler. Elyas'ı da çok uzak bir karakter gibi yapmışlar. Böyle çok iletişim açık. Halbuki kitapta biraz daha böyle hani Perrin'e yardımcı olan ve daha anlayışlı, e, hakkaniyetli bir karakter gibi hatırlıyorum. Belki de ben yanlış hatırlıyorumdur, bilmiyorum. Ve biz tekrar Lan'e dönüyoruz. Tekrar Lan'e döndüğümüzde sürekli temposuz, yavaş, buralar doldurma. Bakın ben söyleyince kötü polis oluyorum ama buralar özellikle doldurma çekiliyor. Özellikle Maxim'e, Ivon'a ve Alana'ya sahneye yazmak için yapılmış yerler. Gerekli gereksiz tartışılır bir takım diyaloglar geçiyor aralarında. Bunlar şeyin peşindeler aslında. Moiraine bunu kaynaktan kesiyor. Gönderiyor yanından, sepetliyor. Yani daha doğrusu aralarındaki bağı hallediyor. Gönderiyor yanından. Artık Moiraine'i hissetmediği için, artık bir Aes Sedai'si olmadığı için intihara meyilli olmasından şüphelenip sürekli onun yanında olmaya çalışıyorlar teknik olarak. Maxim, Ivon ve Alanna bunu iş edinmiş durumdalar şu anda. Ama bunu yaparken farklı şeyler hissedecekler. Şimdi bir sonraki bölümlerde sanıyorum bu sahneyi göreceğiz. Bu aralar işte biraz böyle kayıyor. Belki bir tık hızlandırılabilir. Daha makul sahneler ve diyaloglar konulabilirdi diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Moiraine Cairhien'de ön kapıda deliler gibi Rand'i ararken herkese, herkese, herkese kızıl saçlı çocuk, ki kızıl saçlılar burada pek bulunmazlar. Nerede biliyor musunuz diye soruyor. Ama o dağlara kaçtı şekerim. Selene'le birlikte dağlara kaçtı. Selene o arada hemen Rand'le sahnesine geçtikten sonra diyor ki ben buraya sevdiğim adamla geliyordum. Seni biraz kandırdım, buraya ailemle gelirdim dedim ama ne yazık ki ben buraya sevdiğim adamla geliyordum diyor. Rand de diyor ki ne tesadüf, ben de böyle yerlerde büyüdüm. Ben de diyor böyle yerleri çok severim. Sanki buradan bakınca dünya hiçbir şey olmamış gibi görünüyor ama dünyanın içine edilmiş vaziyette şu an falan gibi böyle derin derin laflar ediyor. İşte hayat istediğini vermiyor insanlara, özellikle de bana falan gibi böyle yine inanılmaz narsik narsik şeyler söylüyor. Böyle ablamla aşk tazeliyorlar tatlı tatlı falan filan. Sonra biz çok kısa Mat ve Min'e uğruyoruz. Handalar içiyorlar, zar atıyorlar. Min orada biriyle buluşması gerektiğini ama kim olduğunu bilmediğini söylüyor. Bir odaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Sana böyle söyleyecekler, beni görmek isteyecekler diyor Hancı'ya. Ondan sonra biz buradan hemen koşarak uzaklaşıyoruz. Liandrin ve Nynaeve kemerlerde karşılaşıyorlar. Çünkü Nynaeve sürekli kemerlere gidiyor. Kemerlerde bir şeyler arıyor. İşte yasından ne yapacağını bilemez vaziyetlerde. Acıdan, kayıptan, aslında yaşlanmamanın bir lanet olduğundan falanlardan filanlardan bahsediyorlar. Sonra güzel ve derin, biraz da duygusal bir sohbet yaptıktan hemen sonra Liandrin sana bir haberim var diyor.
Kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin, fevri bir şey de yapmayacaksın diyor. Batı'da bir istila var ve gelen haberlere göre o batıdaki istilada demirci, Ogier ve Şienarlı askerler görülmüş diyor. Senin bilmen gerektiğini düşündüm diyor ve sahne hızla değişiyor. Sonra yine ya işte bilmiyorum. Lan, Maxim ve Egwene'un meditasyon sahnesini görüyoruz. Egwene bilgelikli bir şeyler söylüyor. Lan onunla dertleşmeye, biraz teşvik etmeye çalışıyor. Sonra olmuyor. Lan geçen bölümde mevzu, geçtiğimiz bölümlerde mevzu bahis olan eşitlik mevzusunu açıyor. Bana diyor ne dedi biliyor musun diyor Moiraine diyor. Sen benim eşitim değilsin dedi diyor. Ben eşit olduğumuzu zannediyordum diyor. Tabii bu sohbet ilerliyor. O da diyor ki tabii ki eşit değiliz biz. Aes Sedai'lerin bütün zayıflıklarını hissedebilen insanlarız. Tabii ki bizi eşitleri olarak görmüyorlar aslında falan diye. Bir sohbet, muhabbet derken Maxim Alanna'ya bir yazma gösteriyor. Alanna'nın surat buz kesiyor böyle. Oha bu ne falan oluyor. Sonra biz tekrar Moiraine'e geçiyoruz. Ablasının odasına dalıyor. Anvere bacı geçmişte ne olduysa oldu. Sen gittin Aes Sedai oldun. Ben de burada evimizin sıkıntılarıyla burun buruna geldim diyor. Ben bu evi ayakta tutmaya çabaladım diyor. Hakaret duydum, açlık çektim, her şey başıma geldi. İnsanlar benim yüzüme tükürdüler diyor. Ama şimdi diyor talihim güldü. Benim oğlum kalkıp kraliçeyle evlenecek. Senden tek ricam içine etme bunların diyor. Gelip de diyor burada ortalığı karıştırma diyor. Duracaksan adam gibi dur. Benim canımı sıkma diyor. Buralar senin değil, buralar benim. Burası benim çöplüğüm diyor bir yandan da. Şimdi diyor o kızıl çocuğu diyor nerede bulacağını merak içerisindeysen diyor otur burada benimle çay iç diyor tek. Çay da çay, çay da çay anı ne çaymış bacım gı. Ana çay içelim aşağı, çay içelim yukarı. O, o, hiç, hiç ejder olabilir mi o çocuk ne Allah'ın ayeli falan ve hiç oralarda değil. İlle de bacısıyla çay içecek, ne bacı hasretiymiş artık. Diyor ki senin diyor o bağlantı dediğin şeyler aslında benim bağlantılarım diyor. Her şey bana geliyor kardeşim, hiç merak etme. O yüzden diyor soru soracaksan bana soracaksın diyor. Bu arada çay içiliyor <laughs> gerçekten. Çaya başlıyorlar çay. Sonra biz Egwene'le Elayne dostluğuna geliyoruz. Bunlar oturup içkilerini yudumluyorlar ve hayatın ne kadar tuhaf bir şey olduğundan falan bahsediyorlar. İşte krallık, kraliçelik, kader, sen kraliçe olmak ister miydin yoksa sen bir hancının kızı olmak ister miydin falan tadında küçük küçük sohbetler yapıyorlar. Kafalar güzel, keyifli. Sonra hop Nynaeve geliyor. Kraliçe namzetini kendi odasından kovalıyor. Çık falan diyor. Çık diye. Yani ilginç. Bayağı da kışkışlıyor. Kraliçe namzeti de bayağı çıkıyor yani. Hiç umuru değil oralar. Ben gidiyorum diyor.
Perrin'den haber aldım diyor. Ben gidip diyor bu işlerle ilgileneceğim diyor. Sen istemiyorsan gelme diyor. Egwene de kızıyor. Ben de gelirim diyor. Ben buralara diyor ille de Aes Sedai olacağım diye gelmedim. Rand için geldim diyor. Hatta diyor keşke diyor o günde diyor hazır olsaydım da diyor Rand'in peşinden gitseydim diyor. Belki Rand'i kurtarabilirdim ölmekten diyor. Ondan sonra bunlar Falme'a doğru yola çıkıyorlar. Elayne de bunları takip etmiş. Daha bunlar kuleden çıkamadan Elayne de bunların peşinden geliyor. Ben siz gidemezsiniz, ben de sizinle geleceğim deyip peşlerinden geliyor. Hop Liandrin geliyor ondan sonra. Nynaeve bu arada onların hiçbir suçu yok falan filan derken hop Liandrin bunlara ukiş bir şey atıyor üzerlerine. Hepsini bayıltıyor. Bunlar taşa çarpmak suretiyle yere yapışıyorlar. Sonra bir Min'e dönüş yapıyoruz. Biriyle buluşacaktı en son hatırlarsanız. Kötü kabuslar görüyor zannederken tam karşı tarafına Ishamael oturuyor. Allah'ım yarabbim bu Ishamael de yani bilmiyorum, evet kötü karakter ama nedense çok keyifli izlemesi kötü karakter olarak. O yüzden bilemiyorum, böyle bir inceden bir çekiciliği var. En karizmatik, en terk edilmiş, en tez terk edilmiş haliyle Min'e bir güzel şantaj yapıyor. Sen Mat'i Cairhien'e götüreceksin, ben de senin lanetini yok edeceğim diyor. Çünkü Aes Sedai'ler senin lanetini yok edeceklerini diyor. Eğer sana diyor söyledilerse de diyor yapamazlar onlar öyle şeyler diyor. Onları ben yaparım diyor. Tatlı tatlı konuşuyor. Sanıyorum Min'i karanlığa doğru kaybediyoruz. Buradan da bunu anlıyoruz yavaş yavaş. Rand ve Selin'i romantik dağ kaçamağında aynen devam ediyorlar. Ben seni üzerim kızımla, ben seni düzeltirim. Sen hiç merak etme toksikliği içerisinde yaşadıkları o iğrenç vıcık vıcık bol cimcisellikli, bol iğrençlikli, bence asla da yakışmadıkları aşkları e, aynen devam ediyor. Rand uyanıyor birden gecenin bir yarısı sokakta yatıyorlar bu arada. Çünkü neden o yapmasınlar yani, romantizm diz boyu. Pat bir soluk. Selene korkuyor. Rand yönlendiriyor. Soluğu hık diye yakıyor. Kül ediyor. Bu arada da yani burada hiç teklemiyor niyeyse. Yanlışlıkla hanlar yakan Rand hemen istediği gibi yönlendirerek birdenbire bir soluğu yok edebiliyor. Hiç yara almıyor. Hiç yani solukla da herhalde böyle teke tek de ilk karşılaşması. Ama maşallah zart diye haklıyor yani. İşte üçüncü bölümdeki eleştirim buydu. Rand'in hangi durumlarda gücü kontrol etmekte zorlandığı ya da ne yapacağını bilemediği, hangi durumlarda ise çok rahat davranabildiği gerçekten şu an bir sorunsal halinde hepimiz için. Bu arada Rand tabii ki yönlendirebildiğini Selene'in fark ettiğini anlıyor. Sonra özürler diliyor. İşte diyor ki Selene <laughs> oh, diyor, ne yönlendiriyorsun diyor, inanamıyorum diyor. Hayretler içerisindeyim şu an diyor. Kızıl çocuk diyor, inanamıyorum sana diyor. Özür diliyor. Ben diyor deli değilim diyor, manyak değilim diyor. Beni diyor terk edeceksin diyor falan filan.
O arada şaşkınlık, öfke, işte hanı yaktın o zaman sen falan filan, bir istediğin gibi değil falan filan. Sonra Rand tam o zaman ben galiba buradaki misyonumu tamamladım, gideyim artık seni terk edeyim falan derken seni seviyorum'a benzer bir şey söylüyor. Hani tam seni seviyorum da demiyor da sevdiklerimi üzerim zaten, hani insan delirince genelde sevdiğini üzermiş falan diyor. Durduk yerde Selene diyor ki bir dakika bir dakika sen yani beni seviyorsun. Yani sen adam yönlendirebiliyor. Dünyadaki en korkunç yaratıklardan biri. Bir erkek yönlendiren. Sen de normal dümdüz bir han sahibi kadınsın ve busun yani. Hani tepkin bu. Adamın bütün söylediklerine karşı seni seviyorum. O zaman seviyorsun yani. İşte herhalde bizim kadınların bütün şeyi bu. Hani manyaklığımız bu. Adam bütün red flagleri veriyor. Ben diyor psikopatım, manyağım, seni döverim, seni sevmem asla, seni... Her şey yani bütün psikopatlıkları yaparım. Ama sana aşığım. Biz de böyle ayran budalası gibi peşinden gidiyoruz herhalde. Herhalde bizim konsept bu arkadaşlar. Ne olursa olsun, hani psikopatlıktaki sınır doz ne olursa olsun sevsin yeter. İlginç. Devam. Aşk tazelemeye kabine doğru yöneldiklerini görüyoruz biz buradan. Ve geliyoruz güzel bir sahne. Çok güzel bir sahne. Maxim, Yvonne ve Alanna birlikteler. Kehanet okuyorlar. Kehanet arkadaşlar Lanfear'ın gelişinden bahsediyor. Lanfear kim? Korkutucu. İlginç ama e, bir o kadar da tehlikeli. Neden tehlikeli olduğunu ilerleyen zamanlarda tekrar anlatacağız. Kehaneti okur, Lanfear'ın gelişini ilan eder kehanet. Selene de o esnada bir yine böyle tatlı tatlı bunlar cinsel cinsel münasebetlerde bulunurken Lanfear olduğunu aslında ifade etmek üzereyken Mo birden geliyor, bunun gırtlağı kork diye alıyor. Rand Moiraine'e sen benim sevdiğim kadını öldürdün diyerek saldırıyor. Lanfear de o terk edilmişti, seni kandırıyordu diyor. Yalan söylüyorsun diyerek bunu duvara fırlatıyor. Diyor ki hayır, o sana yalan söylüyordu çünkü ben yalan söyleyemiyorum gerizekalı diyor. Rand kafa bu kadar arkadaşlar. İşte çünkü Selene malum hani sevgilisi ya, bu kadar hani akledebiliyor olanları. Diyor ki onu öldürmedim aslında, sadece yavaşlatabildim. Ben yalan da söyleyemediğim için diyor bana inanmak zorundasın ve kaçmamız gerekiyor lütfen. Rica ediyorum kaçalım artık diyor. Kaçmaya başladıklarında bölüm Bitiyor burada. Çok hızlı bir şekilde böyle zart diye, zort diye bölüm bitiyor. Burada kalıyoruz. Tabii tekrar şeyi söylemem gerekiyor. Rand nasıl oluyor da hemen soluklarca patlatacak şekilde hemen çok başarılı bir şekilde yönlendirmiş oldu. Bunu anladık mı? Şu an anlamadık. Çünkü Rand daha iki, hatta iki değil bir bölüm önce Logain'e gidip ben istemiyorum durduracağım diyordu. I don't know how to control it diyordu. O da you can't falan diyordu. Böyle inanılmaz British aksanları falan. Derin derin konuşmalar. Benim ses de giderek derinleşmeye başladı farkındaysanız. Yani şu an için durumlar böyle. Ama bu bölümü Selene sinematografi olarak Selene'in Lanfear'laşması ve ortaya çıkması açısından çok çok beğendim. Nihayet Selene'in e, hani çok fazla gösterdiler. Aslında onun iyi bir karakter olmadığı herkesin belki en başından beri tahmin ettiği şeydi ama şu an çok güzel ortaya çıktı. Bence kehanet ve şey burada ilk defa hani kitap referansı geçen bölümde konuştuğumuz şey çok güzel oturdu. Ben çok memnun kalarak izledim. Bir sonraki bölümümüzü çok hızlıca çalışacağım. Bölüm beş Damane. Benim en sevdiğim, yani sezon finali haricinde belki de en sevdiğim bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bu bölümde gerçekten sabah işe giderken serviste izledim. Ben bütün bölümleri öyle izledim bu arada ilk izleme olarak. Sabah uyandım, serviste açtım. Benim bir buçuk <laughs> saat süren bir servis yolculuğum var. Orada izledim. Ve servisteyim, makyajım akar, ilk saat dersim var falan demeden böyle böğüre böğüre anıra anıra ağladım. Arkadaşlar bir şeye ağladım. Neyin var falan dediler. O kadar duygulandığım bir bölüm oldu. Bölüm beş Damane güzeldi, o yüzden söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Benden bu günlük e, bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Zaman çarkıyla kalın. Hoşça kalın.